Hepinize güneşli bir İstanbul sabahından merhaba. Şu an 25 Ekim Salı günündeyiz ve saatlerimiz de tam 11.11. Şimdi ben arabadayım. Bienal'in 3. durağı olan, benim için 3. durak tabii ki, Fatih tarafına gideceğim. Fatih'te aslında 3 yerde var Bienal ama ben 2 yere gideceğim. 2 tane hamam var. Onları gezeceğim bugün. Ve onlar da Balat tarafında. Şimdi arabayla gitmeye karar verdim. Normalde yine Vadi İstanbul'a park edip arabamı öyle Karaköy'den vapura binip Haliç vapuruyla Fener'de inmeyi düşünüyordum. Ama bir baktım işte şu anda 9 dakika diyor mesela. İşte evden baktığımda 19 dakikaydı. Şimdi o yüzden ben de dedim ki bu kadar kısa sürecekse bir denemekte fayda var. Gideceğim ve oraya park etmeye çalışacağım arabamı. Tekrar oradan görüşürüz. Şimdi gelsin 17. İstanbul Bienali Fatih videosu. Şimdi geldim hamama. Böyle burada bir girişi bu şekilde. Burası çok eskiden 90 <laughs> iyi günler. 90'lı yıllardan beri kullanılmayan bir hamammış. Ve hemen oturayım.
Hala o eski hamam kokusu duruyor yani. Eski nem. Ne kadar büyük ve güzel bir hamam değil mi?
Tipa minakat mani. Tipa minakat mani engkaman lomi isanak nami kami kekmani. Nami.
Burası sanki su sarnıcı gibi gözüküyor. Burası da kitap seçkileri. Neville Harry'nin. Ne kadar güzel değil mi? Bence buraya gelin. Ben arabamı bu arada böyle sokak kenarında bir yere park ettim. Otoparka değil de yani buraya gelmenizi öneriyorum. Çok güzel. Ben şimdi sizin için çektim. Kendim için gezmeye başlayacağım. Şimdi çıktım Küçük Mustafa Paşa Hamamı'ndan The Çinili Hamam'a doğru yürümeye başladım. Burası 14 dakika gösteriyor yürüyüş yoluyla. Arabam tabii benim geride kalmış oldu. Yani hamam çok çok güzel olmuş. İçerisi zaten böyle yani küçücük sokaklarda o kadar büyük yapılar nasıl yapılmış değil mi? Eskiden işte Ali Sami Yen stadı da öyleydi. Böyle şehrin içindeydi ama kocaman stat gözükmüyordu falan. O da çok güzeldi. İşte şehirle bütün, şehirle bir yapılar yapmışlar. Eskiden öyleymiş. Şimdi koca koca böyle beton yığınları gibi bir şey oldu. Şimdi Çinili Hamam'a yürürken hem biraz sokağı görün, sokakları görün hem de biraz da size bir önceki sergide yani Küçük Mustafa Paşa Hamamı'ndaki eserleri söylemek istiyorum. Şimdi ben normalde eserleri tanıtamıyorum çünkü çok fazla sanatçı var. Mesela Küçük Mustafa Paşa Hamamı'nda aslında 8 sanatçıya ait eser vardı. Yani birazını görebildiniz, yani gösterebildiklerimi gösterebildim ama çoğunluğu tabii yani 2 tane falan video vardı. Hani onları aslında izlemek gerekiyor. Ben de burada video çekeceğim diye çok da fazla vakit harcayamıyorum zaten. Ama ilgilendiğiniz eserleri bakabilin diye zaten hem açıklamaya da notlar bırakıyorum. İKSV'nin kendi sitesinde de eserlerle ilgili bilgiler mevcut. Burada nefes nefese kaldım. Bakayım kaç dakika kaldı.
7 dakika gözüküyor. Ben 5 dakikada yürürüm diye düşünüyorum. Şimdi Çinili Hamam'a geldim. Burası böyle daracık bir sokağın girişinde yine. Ön tarafını bilmiyorum nasıldır ama size burayla ilgili bir bilgi vermek istiyorum. Fatih'in Zeyrek semtinde bulunan Çinili Hamam, Osmanlı hamam mimarisinin en önemli örneklerinden birisiymiş. 1540-1546 yılları arasında Kaptan-ı Derya Barbaros Hayrettin Paşa tarafından Mimar Sinan'a ısmarlanan yapı, sanatçının bilinen en erken tarihli hamamlar arasında. 18. yüzyılda bölgede yaşanan depremler ve yangınlar sonrasında hamamın duvarlarını kaplayan ayırt edici mavi beyaz İznik çinileri tahrip olmuş ve Paris'te bir antikacı tarafından satılarak Avrupa'nın en önemli müzelerinin koleksiyonlarındaki yerini almış. Bu çinilerin bir kısmı hala hamamın erkekler kısmının sıcaklık bölümünde görülebiliyor. Ben de içeri girdiğimde eğer çekebilirsem, gözüküyorsa sizin için çekeceğim. 2010'dan beri de bir restorasyon yapılıyormuş titiz bir şekilde. 2023 yılında müze hamam kompleksi olarak faaliyete geçecek demişler. Geçmiş ki Bienal izleyicileri ilk açıldığı tarihten neredeyse 500 yıl sonra kadınlar ve erkekler bölümleriyle yeniden özgün işlevine kavuşmadan önce mekanın hamam bölümlerini görme fırsatı bulacak. Evet, bu UNESCO Kültür Mirası listesine girmiş bir yer burası. Bakayım, diyor ki Şiir Hattı projesinden seçkileri okuyabileceğiniz Zeyrek Kitabevi'ne ulaştıracak diyor. Burada iki sanatçının eseri var. Taloi Havini ve Renato Leotta. Hemen şöyle bir bakayım. The Çinili Hamam. Taloi Havini bakayım. Papua Yeni Gine'den bir sanatçı. Avustralya'nın Brisbane kentinde yaşıyormuş sanatçı. Burada bakayım, miras, haritalama ve temsil konuları demiş. Bunu inceleyin. Bunu detaylı olarak söylemeyeceğim. Birçok sergisi var. Karma sergisi. Diğer sanatçıya hemen geri dönüyorum. Diğer sanatçı da Renato Leotta. Şimdi gerçi zaten yine dediğim gibi evet, Renato. O da İtalyan bir sanatçı. Onun da eserini gösteririm ve bu linki de sizinle paylaşırım tekrar. Şimdi içeri giriyoruz. Ben de sabırsızlanıyorum.
Öyle mi? Yaren bu tarafta var.
Bahsettikleri çiniler bunlar herhalde. Burası erkek bölümü mü acaba?
Valla hamam sefası yapasım geldi. Bu size bahsettiğim İtalyan sanatçının eseri. Bu ortada durunca bütün müziği, müzik mühendisi olduğunu düşünüyorum. Bakayım, öyle bir şey okumuştum. Ben de şimdi burada bir fotoğraf rica edeceğim. Buradan ayrılmak istemiyorum şu an. O kadar her yerden güzel müzik geliyor ki. Ayağa kalkayım. Çok güzel.
Öteki tarafa geçeceğim şimdi. Orada görüşürüz. Şimdi çıktım oradan ilk bölümden. Şimdi ikinci bölüme geçiyorum. Burada bizi ne bekliyor bilmiyorum. Ha, tamam. Şöyle göstereyim. Pardon, erkekler bölümü burası mı?
Burası evet.
Ha, tamam. O Çinilerin olduğu yer burası yani.
Evet, arka tarafta.
Tamam, teşekkür ederim. Ya şunlar o kadar yeni ki yani o kadar güzel kokuyor ki. Mis mis. Hakyo dil grubundan Nakas kabilesi soyundan gelen Taloi Havini disiplinler arası pratiğinde Okyanusya bölgesindeki kendi deneyimlerine odaklanıyor. Memleketi Bougainville'in tarihi ve kültürünü merkeze alarak yer politikalarını irdelediği çalışmalarında fotoğraf, heykel, film ve yerleştirme gibi malzemeler kullanıyor. Ve Çiniler. Görüyor musunuz?
Çok güzel bir deneyim. Bunu yaşamanız gerek bence. Her yerden ayrı ayrı sesler. Siz de duyabiliyor musunuz? Böyle ayrı ayrı her yerden ayrı. Çok ilginç. Aa, çok güzel. Böyle titreşim hissediyorum. Şimdi arabama doğru geçiyorum. Artık dönüş yolundayım. Burada Barınhan da var. Barınhan biraz daha tarihi Yarımada'nın biraz daha uç kısmında. Çemberlitaş'ın o taraflarda bildiğim kadarıyla. Ben bugün oraya gitmeyeceğim. İki yere gelmek istedim. Belki de hani Barınhan'a hiç gidemeyebilirim. Şimdi çünkü Müze Gazhane'yi ve diğer Kadıköy'deki diğer mekanı gezmek istiyorum. Sırayı onlara vereceğim. <clears throat> Eğer ondan sonra vaktim olursa tekrar Barınhan, bir de Şişli'deki kitapçı kalmış olacak. Onlara da daha sonra gidebilirsem giderim ama pek sanmıyorum. Bence bu kadarı benim için yeterli. Siz eğer isterseniz yorumlara yazın. Sizin için tabii ki gezerim oraları da. Şimdi iki hamamla ilgili de size şöyle söyleyeyim. İkisi de aşırı etkileyici. Eğer gelebiliyorsanız, vaktiniz varsa, zaman ayırabiliyorsanız mutlaka ayırın. Onun haricinde hamamlardan arasında yürürken de yani Fatih bölgesinden biraz bahsedeceğim size. Buranın zaten biliyoruz belgesellerden veya başka şeylerden ne kadar tarihi bir yer olduğunu ve ne kadar fazla aslında her yerinde kültür fışkırdığını bu eski Bizans dönemine ait. Veya işte yapıların içine giriyorsunuz, sarnıçlar falan var. Böyle enteresan bir yer gerçekten ve bu da aslında bir açıdan da korunmuş da yani bu tarihimize günümüze kadar da gelebilmiş.
Ve Bienali de bu yüzden tebrik ediyorum buradan. Çünkü aslında bizim hiç gitmeyeceğimiz, gelemeyeceğimiz, mesela Çinili Hamam restore edilmiş, yani bayağı büyük bir restorasyon geçirmiş. İşte aynı şekilde Küçük Mustafa Paşa Hamamı da. Yani böyle şeylere vesile olmaları gerçekten İKSV'nin İstanbul'a, Türkiye'ye büyük bir katkısı diye düşünüyorum. Ben normalde hadi bugün de Fatih'e gezeyim, gideyim gezeyim demezdim. Böyle bir Bienal olması, böyle bir vesile olmasıyla aslında ben oralara gidiyorum ve de geziyorum. O yüzden de benim açımdan da gerçekten çok tebrik edilesi bir durum diye düşünüyorum. Tekrar tebrik edeyim buradan, öyle diyeyim. Ve şimdilik ben videoyu kapatayım. Yine çok konuştum. Ben Elif Tüfekcioğlu. Size bu sefer Fatih'ten iki farklı hamamdan seslendim. 17. Bienal kapsamındaki iki farklı mekana gittik bugün. Ve umarım siz de beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, eğer kanalıma hala abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Benden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.